Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bilinmeyenler videosu ile beraberiz. Bu videoda bu aralar çok fazla oynanan Garen hakkında bilinmeyenleri anlatacağım. Bakalım oyundaki adaleti yaşam öyküsüne de sağlamış mı? Introdan sonra videomuza başlayalım.
Seni gözüm ısırıyor.
Garen ismi Garegin isminden gelmektedir. Garegin ise eski Ermenice'den gelmektedir. Anlamı çok değerli, kıymetli demektir. Garen'in ailesinin isimleri yani Peter ve Augata Grekçe yani Antik Yunan dilinden gelmektedir. Garen ilk olarak League of Legends'ın eğitim modunda ortaya çıkmıştır. Dansı ise Johnny Bravo'nun dansına referanstır. Garen'in ultisinin sesi parmak zilinden yapılmıştır. E yeteneğindeki kazanmak için dönüyor ismi ise Garen'in bu yeteneği kullanarak ne kadar kolay kill aldığını gösteriyor. Bazı oyuncular bu kazanmak için dönüyor lafını diğer şampiyonların yetenekleri için de kullanmışlardır. Mesela Katarina'nın ultisi, Rammus'un Q yeteneği, Wukong'un ultisi ve Jax'ın E'si gibi. Wukong'un yetenekleri Garen'in yeteneklerinden esinlenilmiştir. Garen, Jhin'in çıkış animasyonunda Jhin tarafından vurulmuştu. Ama bu animasyondaki şampiyonlardan Jhin'in sadece Zed ile hikayede bir bağlantısı vardır. Garen bu fragmanda vurulduktan sonra resmi League of Legends sayfasındaki profil resmi değişmişti. Bu resimde yüzünde bir çatlaklık görünüyor. Garen İngilizce'de Jameson Price, Türkçe'de ise Özgür Özdural tarafından seslendirilmiştir. Garen yirmi beş yaşındadır. Bunu Demacia için ve Lux'ın çizgi romanında görebilirsiniz. Demacia'nın özel ekibi Yılmaz Öncülere katıldığında ise yirmi bir yaşındaydı. on sekiz yaşında ise Freljord sınırlarında görev yaptı ve çok önemli işler başardı. Ayrıca Valorant'ın merkezinde bulunan yani Demacia'nın batısında bulunan en vahşi yaşam alanı Sessiz Orman'da çok önemli savaşlar kazanmıştır. Kısacası on sekiz yaşından itibaren Demacia'nın en önemli ekibi Yılmaz Öncüler'in dikkatini çekmişti. Ailesinden ayrılıp orduya katılmak istediğinde ise on iki yaşındaydı. Garen'in kılıcı büyülü bir tür çelikten yapılmıştır. Lux'ın sayılarında ve Warrior sinematiğinde de belli oluyor zaten. Bir de büyüye karşı olacakmış. Garen'in R yeteneği Demacia'nın adaleti hakkında bir Riot'un söylediği, Garen'in asıl noktası Kayle'ın göksel büyüsüyle ilgilidir ve Kayle, Garen'in günümüzde yaptıklarının çoğunu kesinlikle kınamaktadır. Kayle'ın nihai amacı önceki adalet unsurlarını, kılıçlarını dünyaya gerçeği ve adaleti yağdırmak ve masumları korumak için kullanmaya çağırması anlamına geliyor. Garen ilk çıktığı zamanlarda şaka repliği şöyleydi. O çalılarda saklandığını biliyorum. Sonradan değiştirip
Beni kullanırsan görünüşünden çok memnun kalacağını garanti ediyorum.
bu repliğe karar verdiler. Yüce Kral Garen'in bir repliği ise
Bunu yapmayı hiç istemesem de seni öp çarpmalıyım. Seni çarpmalıyım. Ya da ben neyse.
Garen ile Katarina'nın aşkına yazılmıştır. Farklı evrende olsalar bile.
Garen, kostümsüz resminde E yeteneğini kullanmaktadır. Kızıl Garen ise kırk bin Warhammer'da bulunan Blood Angels'ın esinlenilmiştir ve bir vampir teması vardır. Çöl askeri Garen ise Dune'de bulunan Duncan Idaho'dan esinlenmiştir. Komando Garen ise yine kırk bin Warhammer'da bulunan Imperial Guard'dan esinlenilmiştir ve ayrıca bu kostümde bir bere takmaktadır. Dehşet Şövalyesi Garen ise yirmi bir Mart iki bin on dört bir Ağustos iki bin on sekiz tarihleri arasında League of Legends Twitter hesabını takip edenlere bedava verilmiştir. Bu kostüm eskiden verilen üç bedava kostümden biriydi. Diğer ikisi ise Zincir Kıran Alistar ve Riot kızı Tristana. Bu diğer iki kostüm bir Ağustos'tan itibaren satışa sunulmuştur. Dehşet Şövalyesi Garen, World of Warcraft'te bulunan Death Knight'tan esinlenilmiştir. Çetin Ceviz Garen, bu kostümün yapım aşamasında Yüzüklerin Efendisi'nde bulunan Aragorn'dan ilham almışlardır. Çelik Kuvvet Garen, bu kostüm Torchlight ikide bulunan Engineer ve kırk bin Warhammer'da bulunan Space Marines'ten esinlenilmiştir. Asi Denizci Garen, bu kostümün eski resminde Gülleci Malphite kapının arasında gözükmüştür. Bu resim çıktığında ise Gülleci Malphite henüz satışa sunulmamıştı. Yani daha açıklanmamıştı. Asi Denizci Garen kostümü One Piece'te bulunan Smoker'dan esinlenilmiştir. Savaş Ustası Garen, Lunar Revel iki bin on yedi etkinliğinde çıkmıştır. Bu kostümün yapım aşamasında Guan Ping'den ilham almışlardır. Guan Ping ise Çinliler için efsanevi bir asker. Ayrıca Üç Krallığın Hikayesi kitabında da Guan Ping geçmektedir. Yüce Kral Garen. Yüce Kral Garen kostümsüz halinde olduğu gibi Johnny Bravo gibi dans etmektedir. Biraz daha farklı bir şekilde. Geniş resminde ise Yüce Kral Darius ile savaşmak üzeredir. Diğer videolarda da bahsetmiştim ki Gecenin Kılıcı Yasuo Yüce Kral Darius'un atasıdır. Yüce Kral Garen'in atası ise Şafak'ın Kılıcı Riven. Demacia Vice Garen. Garen'in özel kışkırtma animasyonuna sahip ilk kostümü. Demacia Vice Lucian ile oyuna başladığınızda Demacia'nın yükselişi müziğinin mix yapılmış halini dinleyebilirsiniz. Aslında bu kostümü iki bin on yedide PAX etkinliği için yapılmıştı ama vazgeçtiler. O etkinlikte Demacia Vice için birçok kostüm daha çıkacaktı ama çıkmadı. O şampiyonların isimleri ise Bard, Caitlyn, Darius, Jayce, Lee Sin ve Vi. Garen ile Katarina'nın ilişkisi malum zaten. Birbirlerinden hoşlandıkları söyleniyor. Bunu zaten şu an paylaşacağım repliklerden de anlayabilirsiniz.
İmkansız aşk yoktur. İnancım arzularının peşinden git diyor. Görev mi, şeref mi? Asıl önemli olan kalbinin ne istediği.
Hayatını adadığın düstur istediklerini gerçekleştirmene engel oluyor. Gel seni sevdiğine götüreyim. Kalbinin sesine kulak tıkama. Bırak seni sevdiğine götüreyim.
Son perdeyi kavuşamadığın aşkınla sana ayırıyorum. Son şarkını aşkınla söyleyeceksin.
Kabuğuma harfler kazımayı bırakın artık. Anladık. G, kalp K.
Legends of Runeterra'da birbirlerine karşı söylediği replikler ise romantik bir ilişkiye sahip olduklarını gösteriyor.
Sen Garen olmalısın.
Ben de seni ilk kez görüyorum.
Seni şuracıkta öldüreceğim. Yemeğe çıkalım mı?
Cezanı çekeceksin. Karanlık basınca rıhtımda buluşalım. Vay, bu sürpriz oldu.
Şimdi olmaz.
Savaş duygulara yer bırakmaz.
Yani en azından belki ileride böyle bir ilişkiye sahip olabilirler. Garen Lux'ın abisidir. Ancak Lux'u çok sevse de ona karşı ufak bir öfkesi de var. Demacia'da büyü kullanmak yasaktır ve Garen bu konuda çok titizdir. Yani büyü kullananları asla affetmez. Kardeşi Lux ise baştan aşağı sihir ve büyüyle dolu. Lux'ın çizgi romanında Lux, Garen'e kendisinde bulunan büyüden bahsetmiştir. Lux ve Garen'in de teyzesi olan Tianna Crownguard, Lux'ı Prens Jarvan ile evlendirmek istediler. Bunun sebebi ise Lux'ı zulümden korumak içindi. Jarvan ve Garen çocukluk arkadaşıdır. Jarvan için birçok göreve gitmiştir. Garen ve Taric çok uzun süredir arkadaştırlar. Bu arkadaşlık Demacia ordusunda Valoran Kalkanı günlerinde başlamıştır. Taric'e öfkelendiği zamanlar da oluyordu. Taric'in o muhteşem saçlarını, pardon yeteneklerini boşa harcadığını düşünüyordu. Ama yine de onu hep sever ve hep inanırdı. Garen ve babası Peter, Noxus'un başarısız olan Cyrus Foley saldırısında bölgeyi savunmaktaydı. Garen ve Lux, Nocturne'un Fossbarrow saldırısında onu bertaraf etmiştir. Garen, Sylas ile birçok kez savaşmıştır. Sylas'ın hikayesini bilmeyenler varsa sağ üstteki videodan izleyebilirler. Warriors'ta da görebileceğiniz gibi Garen ve Lux, Sylas ile olan savaşta Galio'yu çağırmışlardır. Garen ve Fiora birbirlerini iyi tanırlar. Kendileri Yılmaz Öncüler askerlerini eğitmektedirler. Ancak kendileri eskiden hiçbir zaman aynı eğitime katılmamışlardır. Legends of Runeterra klibinde de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bilinmeyenler videosunun daha sonuna geldik. Aslında bilinmeyenler videosuna hikayeyi de ekliyorduk. Ama bu zat, bu video zaten biraz uzun olduğu için yani üstüne bir de hikaye eklersek çok sıkıcı olur. Zaten az önce de bahsettiğim gibi hikayeden çok kısa kısa bölümler aktardım size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.